Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 20 Eylül Pazartesi. Avustralya'da hafta sonu 21 kişinin Covid-19 nedeniyle yaşamını kaybettiği açıklandı. Delta varyantına karşı aylardır uygulanan sıkı tedbirlere rağmen can kayıpları ve vaka sayılarındaki artışın sürdüğü Avustralya'da hafta sonu 21 kişi hayatını kaybetti. 3400'den fazla kişi virüse yakalandı. Eyalet hükümetlerinden yapılan açıklamalara göre cumartesi ve pazar günleri New South Wales'te 19, Victoria'da ise 2 kişi daha Covid-19'dan yaşamını yitirdi. Yeni vakalarla birlikte koronavirüse yakalananların sayısı 85 binin üzerine çıkarken ölenlerin sayısı ise 1162'ye yükseldi. Avustralya genelinde halen yaklaşık 20 bin aktif vaka bulunuyor. 291'i yoğun bakımda olmak üzere 1468 kişi de hastanede tedavi görüyor. Tabipler Birliği politikacıları uyarıyor. Aşı hedeflerine ulaşılması özgürlük günü ilan edileceği anlamına gelmez. Ülkenin en üst düzey tıbbi kuruluşu Avustralyalılara aşılamanın hedeflenen noktaya gelmesini özgürlük günü olarak görmemeleri konusunda uyarıda bulunuyor. Avustralya Tabipler Birliği hükümetin ülkeyi yeniden açmaya yönelik ulusal planını ihtiyatlı bir şekilde desteklemişti. Ancak politikacılara aşı oranlarını özgürlüğe bir biletmiş gibi lanse etmelerinden dolayı bazı eleştirilerde bulundu. Birliğin pazar günkü bildirisinde ulusal planda veya Doherty modellemesindeki %70 ya da %80 aşılama hedeflerine ulaşılması özgürlük günü olarak kabul edilemez. Bunun böyle olduğuna dair herhangi bir teşvik de söz konusu olamaz. Ulaşılan bu hedefler bize Doherty'nin daha fazla tavsiyede bulunarak daha yüksek hedeflerin belirleneceğini ve bu doğrultuda atılması gereken adımlar olacağını gösteriyor ifadelerine yer verdi. Fransa ve Avustralya arasında diplomatik gerginlik. Avustralya geçen hafta Birleşik Krallık ve Amerika ile AUKUS adlı bir ittifakın parçası olarak konvansiyonel denizaltılardan oluşan bir filo inşa etmek üzere Fransa Deniz Grubu ile yapacağı 90 milyar dolarlık bir anlaşmayı iptal etmişti. Yaşanan gelişme üzerine Fransa Dışişleri Bakanı hamle hakkında arkadan bıçaklama yorumunda bulunmuş ve anlaşmanın duyurulmasından kısa bir süre sonra Avustralya ve Amerika'dan büyükelçilerini geri çekmişti. Dışişleri Bakanı Marise Payne adına bir sözcü ise yaptığı basın açıklamasında Fransa'nın saldırı sınıfı projesine ilişkin kararımızı takiben istişare etmek üzere Avustralya Büyükelçisi'ni geri çağırma kararını üzüntüyle karşıladık. Avustralya alınan kararla ilgili Fransa'nın uğradığı hayal kırıklığını anlamaktadır. Bununla beraber bu karar açık ve net bir şekilde ifade ettiğimiz gibi güvenlik önlemlerimizin bir parçasıdır. Milli çıkarlarımıza paralel olarak alınmıştır ifadelerini kullandı.
Köpek balığı yönetim programı ile New South Wales sahilleri artık daha güvenli olacak. Dünyanın en büyük köpek balığı yönetim programı bu yaz New South Wales sahillerinde köpek balığı tespit dronlarından oluşan yeni bir filo ile birlikte uygulanmaya başlayacak. Non-invazif teknolojiler kullanarak deniz altındaki yaşam üzerindeki etkiyi en aza indirecek şekilde tasarlanan program, plajlardaki köpek balıklarını tespit etmek ve insanları korumak için dünyanın en büyük yerli drone filosunun yanı sıra 100 Smart Drumline ile desteklenecek. Planın önümüzdeki haftalarda uygulanmaya başlayacağını söyleyen Başbakan Yardımcısı John Barilaro, New South Wales hükümeti sahillerimizde ek güvenlik sağlamak için araştırmalar yaparak Smart Drumline, VR4G dinleme istasyonları, köpek balığı tespit dronları gibi yeni teknolojilere yatırım yaptı. Önümüzdeki haftalarda plajlardaki insanların güvenliğini artırmak için Tweed'den Bega Vadisi'ne kadar tüm sahil güvenlik konseyleri ile dünyanın en büyük köpek balığı yönetim programını uygulama çalışmalarını sürdüreceğiz ifadelerini kullandı. Polis, Melbourne'deki sokağa çıkma yasağı protestocularının eylemlerini kınadı. Victoria Polis Birliği, cumartesi günü Melbourne'de sokağa çıkma yasağına karşı gerçekleştirilen eylemlerde meydana gelen kaosta 10 polis memurunun yaralanmasının ardından yapılan canice eylemleri ağır bir şekilde eleştirdi. Victoria Polis Derneği Sekreteri Wayne Gates, Richmond'da toplanan çok sayıda protestocunun polise yabancı cisim, şişe, teneke ve taş atmasının protesto değil, suç olduğunu, yapılan eylemin açıkça suç işlemek ve taşkınlık göstermek olduğunu gördük. Buna tahammül edemeyiz ifadeleriyle dile getirdi. Gösteriler sonrası Melbourne'de 235 kişi gözaltına alındı. Araştırmalar, Pfizer ve Moderna aşılarının daha ağır Covid-19 varyantlarına karşı da koruma sağladığını gösteriyor. Amerika Gıda ve İlaç İdaresi tarafından Cuma günü gerçekleştirilen Covid-19 hatırlatma aşılarına ihtiyaç olup olmadığının masaya yatırıldığı özel bir danışma panelinde sunulan yeni veriler, Pfizer-BioNTech ve Moderna aşılarının ciddi hastalıklara karşı güçlü koruma seviyelerini koruduğunu gösteriyor. Covid benzeri belirtilerle hastaneye başvuran hastaların %46'sı daha sonra yapılan testlerde Covid pozitif çıktı. Diğer hastalarda Covid-19'a rastlanmadı. Tennessee, Nashville'deki Vanderbilt Üniversitesi Tıp Merkezi'nden Dr. Wesley Self liderliğindeki bir ekip, hastaların aşı geçmişlerini karşılaştırarak Moderna aşısı olup Covid-19 nedeniyle hastaneye yatırılan vakalarda aşı etkinliğinin daha yüksek olduğunu açıkladı. Pfizer aşısı etkinliğinin ise %88 ile Moderna aşısına göre daha düşük olduğu görüldü. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları 6 lira 29 kuruştan, 73 Amerikan sentinden ve 62 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 16, Sydney 27, Melbourne 13, Adelaide 14, Brisbane 29, Perth 24, Darwin 36, Hobart 12 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.